Günlük Hayat kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda harika bir içli köfte tarifiyle karşınızdayız. Usta ellerden çıktı bu içli köfteler. Uzun yıllardır yapan annemin tarifi bu. Onun için direkt hani böyle kendim yapıp tarif etmek yerine direkt annemin yapışını sizlere gösteriyorum arkadaşlar. Annem genelde bunu fazla fazla yapıyor. Hani böyle birkaç tane değil de işte atıyorum yaklaşık 200 tane falan çıkıyor her yaptığında. Bu şekilde yapıyor. Siz de ona göre ölçüyü kendinize göre ayarlarsınız. Hani daha az yapmak isterseniz ürünleri bölerek, yani benim verdiğim tarifteki ürünleri bölerek kendinize daha az miktarda içli köfteler yapabilirsiniz. Burada arkadaşlar 2 paket, yani 2 kilogram ince köftelik bulgur var. Sonrasında 2 litre üzerine kaynar su ekledik. Hani malzemeler kısmında zaten yazacağım şey, açıklama kısmında malzemeleri. Yine de burada anlatmak istiyorum. Yarım paket irmik kullandık içerisine, yani dış hamurunu hazırlıyoruz şu anda gördüğünüz gibi. Buradaki hani irmiği kullanmamızın sebebi bu çıtır çıtır olması. Onu istiyoruz. Bu şekilde karışık satılanlar da var ama annem bu ayarı kendisi belirliyor. Sanki onların irmikleri bir tık fazla oluyor gibi geliyor. Ya bu da bizim tercihimiz, daha doğrusu öyle söyleyelim. Bir yemek kaşığı kadar tuz ekledik dışına. İç harcında da oluyor ama dış için 2 paket için konuşuyorum. 2 paket bulgurda 1 yemek kaşığı kadar tuz yeterli. Kimyon ekledik arkadaşlar. Kimyonu da gördüğümüz kadar 1 yemek kaşığı civarında ekledik. Sonrasında dolu dolu bir yemek kaşığı biber salçası. Bunu aslında normal bir salça gibi değerlendirirseniz, yani normal bir kaşık gibi değerlendirirseniz aslında birebir gibi. Bunu işte hani bu şekilde ayarlıyor annem. Öyle söyleyeyim. Yani 2 yemek kaşığı biber salçası, 4 yemek kaşığı domates salçası oldu. Onu da belirtmek isterim. Sonrasında geçelim arkadaşlar yumurtaya. Şimdi bu tarifte şöyle 2 paket, yani 2 kilogram bulgur kullandığımız için 2 tane de yumurta kullanacağız. Ölçü bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Hani her ürünü ikiye bölerek bu şekilde sizler de tarifimizi hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yoğururken annem el ayarı yapıyor tabii ki. Zamanla böyle hani ölçülü yaptığı bir şey değil ama malzemeleri ben bu şekilde tespit ettim. <laughs> El ayarı hemen hemen tam ölçülü diyebilirim. Yine 2 su bardağı un koydu. Şimdi burada 1,5 su bardağı koydu. Hani o yarımı ekleyecek mi diye merak ediyordum. Yoğurma aşamasında o yarımı da ekledi. Onun ihtiyacını duydu. Bu şekilde şimdi karıştırmaya başladı arkadaşlar. O yarım su bardağı da içerisine eklendi. Yani özetle 2 su bardağı un da bu tarif için kullanmış oluyoruz.
Burada ciddi bir yoğurma işlemi oluyor. Tahmin edersiniz ki içli köftenin asıl önemli mevzusu dışındaki hamurudur arkadaşlar. Hamuru güzel olacak, hem lezzetli olacak hem tutacak. Bu yarım su bardağı unu da ekledik. Bakın o arada unlu görünüyor zaten. Şimdi yoğurma işlemine yerde devam edeceğiz. Tezgahın üzerinde biraz zorladı. Sonrasında unla yapılıyor bu yoğurma işlemi arkadaşlar. Evet, ıslamıştık ama yeterli gelmiyor o. O sadece ilk bulgurların şişmesi için olan bir şey. Cıvık olursa da yine yoğurmada problem olur. Onun için zamanla böyle peyderpey su ekleyerek yoğurma işlemi devam ediyor. Şimdi ilk başta bir kase su eklemiştim. Kase hani göreceli bir kavram olduğu için söylediğim gibi annem göz kararı yapıyor. Sonrasında kaseyi ölçtüm. Tam bir su bardağı yapıyor. Hani onu da söylemiş olayım. Sonrasında böyle peyderpey yani ara ara ekleyerek devam ettik. Bakın bu şekilde bir su bardağı yaptı. 2 kase şu ana kadar eklemiştim. Bu üçüncü kase, yani üçüncü su bardağı arkadaşlar. Toplamda 3,5 su bardağı da su eklemiş olduk. Bu içli köftemizin hamuru için. Ara ara ekleyerek yoğurma işlemine devam ediyoruz. Ciddi bir yoğurma istiyor söylediğim gibi. Biraz da güç istiyor <laughs> tahmin edersiniz. Güzelce yoğurduğumuz zaman bu malzemelerle çatlamayan bir hamur elde ediyoruz. Bu çok önemli. Çünkü içli köfte hamurları çatladığında, yani içerisine su aldığında veya ya, gerçi biz bunu kızartmalık olarak yapıyoruz ama haşlayan da var bu tarifle. Ama siz bilirsiniz, hani biz özellikle kızartma olarak yapıyoruz. Genelde kızartıyoruz diyeyim. Dolayısıyla hamurunun çatlamaması çok çok önemli. Yani içerisine yağ aldığında yağ çekmiş bir içli köfteyi çok çok tercih etmeyiz ki içerisi de zaten içli köftenin içi de yağlı oluyor. Çünkü bir kıyma kullanıyoruz ve kıymanın hafif yağlı olmasını istiyoruz. İçerisi kuru kalmasın diye. Kuru kalınca da çok lezzetli olmuyor. Yağlı bir kıyma bizim sevdiğimiz, tercih ettiğimiz bir kıyma şekli arkadaşlar. Özellikle içli köfteye bu şekilde tercih ediyoruz. Gördüğünüz gibi içi hamurumuzu şöyle yaptık. Oldu mu, tuttu mu dedik, tamam tuttu. O zaman hamuru bıraktık artık. Şimdi kıymayı göstereyim arkadaşlar size. 3,5 kilo kıyma kullandık. Onu belirtelim. Kıymayı akşamdan kavurduk soğanla birlikte, yani soğan işte malzemelerini söyleyeceğim. Amacımız burada şu, yani içli köfteyi hazırlarken bu yağları ve işte hani kıyması pütür pütür dökülmesin diye akşamdan hazırlıyoruz ve bir tık yağının donmasını istiyoruz. İçine koyduğumuzda dış kısmını kapatmak, hamurunu kapatmak çok daha kolay oluyor. 3,5 kilogram kıymaya yarım kilodan fazla ceviz kullandık. Bu kabuklu ceviz için söylüyorum. İsterseniz açılmış alabilirsiniz. O zaman biraz daha az alabilirsiniz yani.
Söylediğim gibi yarım kilo kabuklu aldığımız için biraz tabii ki işte kiloda fire verdi. Cevizleri biz tercih ediyoruz. Kavurmadık bu arada, onu söyleyeyim. İnce ince küçük küçük doğrayıp kavrulmuş kıymanın içerisine koyup karıştırdık. Şimdi bu şekilde yuvarlak top halinde yapıp annem hazırlıyor öncelikle yapacağı içli köfteleri, hamurunu daha doğrusu. Bu şekilde hamurları hazırlıyor. Hepsi hani hemen hemen eşit olsun diye uğraşıyor. Sonrasında elinden geldiğince ince açıyor ki gördüğünüz gibi hamur oldukça ince arkadaşlar. Bu hamuru bu şekilde kapatabilmek de herkesin harcı değil diyelim. Birçok kişi bunu bu şekilde yapamayabiliyor ama hamur gerçekten yapılabilecek kıvamda. Yani bu tarif tam tutuyor. Hani onu söyleyeyim. Bu tarifi yaptıktan sonra da artık elimizden geldiğince bunu yani yırtmadan bu hamuru inceltmeye çalışmak. Yani genelde ince hamur güzel olur açıkçası. İnceltebildiğimiz kadar inceltmeye çalışıyoruz. Tabii ki belki ilk denemenizde falan yapamayabilirsiniz. Tabii ilk deneyecek olanlar için, hani tarif verdiğimiz için onlar için konuşuyorum. Veya tarifi unutanlar için aslında hamur açmayı bilenler vardır belki ama tarifi unutmuştur gibi. Onlar için hani önerimiz budur arkadaşlar. İnce açmak için uğraşıyoruz ve mümkünse hamuru yırtmamaya çalışıyoruz bu aşamada. Hamuru açarken yanımıza bir işte küçük bir leğen olur, bir kase olur. Su alıyoruz. Suyla açıyoruz ve suyla üzerine kapatıyoruz. Yani normal şartlarda bu hamuru böyle kapatmaya çalışsak poğaça gibi düşünün. Poğaçayı hemen kapatıyoruz ama bu o tarz bir hamur olmadığı için ister istemez su kullanmak zorundayız. Dışını güzelce kapatabilmemiz için suyla oldukça güzel bir şekilde kapatabiliyoruz. Bakın böyle hem elini ıslatıyor, parmaklarını ıslatıyor hem de avucunun içini ıslatıyor. Bu şekilde kapatıyor arkadaşlar. Bu zamanla elinizin alışkanlık olacağı bir durum. Şimdi yağımızı kızdırıyoruz. Artık bunları dondurduk. Buzluğa atıyoruz tepsiyle birlikte. Donduruyoruz. Biz bu şekilde yapıyoruz yani. İsterseniz dondurmadan da kızartabilirsiniz. Dondurduk, buzluğa attık. Sonrasında kızdırılmış yağın içerisinde tamamen nar gibi kızarana kadar kızartıyoruz ve pişiriyoruz arkadaşlar. Evet, şöyle dumanı üstünde içli köfteleri sizlere gösterelim. Arkadaşlar umarım faydalı olmuşuzdur. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Bu şekilde güzel içli köfteleri sizlerden de bekliyoruz. Yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.